Ulaştırdı. Biz cesur olduğumuz için, Türkiye'ye aşkla, sevda ile bağlı olduğumuz için, eser ürettiğimiz için, hizmet ürettiğimiz için bugünlere ve buralara geldik. Bundan asla taviz vermeyeceğiz. Bakın değerli arkadaşlarım, bize okul yıllarımızda hocalarımız hep şu öğüdü verirlerdi. Sizin hayat şeridiniz bembeyaz derlerdi. Eğer tek bir yanlış yaparsanız, tek bir kusurunuz olursa o bembeyaz şerit üzerinde o yanlış, o kusur bir leke olarak dikkat çeker derlerdi. Hayat şeridi simsiyah olanların üzerindeki lekeler ise dikkat çekmez derlerdi. Bizler AK Parti'nin ak kadroları olarak bembeyaz süt kadar ak bir sicille yürüyoruz. En küçük bir çamur parçası, en küçük bir siyahlık bizim sicilimizde hemen dikkat çeker. Çektiğinde de biz bu noktada gereği neyse onu yaparız. Biz böyle bir hassasiyetle yürüyoruz. Değerli kardeşlerim, bizim başkalarını örnek almamıza gerek yok. İyiler bize örnek olabilir. O ayrı bir konu. Ama bizim için sicili siyah olanlar bize örnek teşkil edemez. Onların yaptıkları zaten ortada. Biz kendi sicilimize bakarız ve o sicil üzerinde en küçük bir leke olmaması için de azami dikkat ederiz. on bir yıl içinde zaman zaman hakkımızda ithamlar oldu, iftiralar oldu, karalamalar, çamur atma girişimleri oldu. Hiç tereddüt etmedik. Sicilimizin bembeyaz kalabilmesi adına kötüleri aramızdan ayıkladık. Hakkında iftira olanların da aklanıp gelmesini sabırla bekledik. Dikkatinizi çekiyorum. Değerli arkadaşlar, bizim bu noktadaki hassasiyetimiz sırf iftiraya maruz kaldı, sırf çamur atıldı diye de söylentiler üzerinden kimse kusura bakmasın, biz o tür operasyonlara da aramızda girmeyiz. Çünkü biz bir şeyi eğer müdellel hale gelmediği sürece kabul etmemiz de mümkün değildir. Burada bir gerçeğin üzerinde özellikle durmam lazım. Değerli arkadaşlar, hukuk, hakkın, adaletin tecelli etmesi, İyinin kötüden ayrılabilmesi için vardır. Mahkemeler, hakimler, savcılar hakkı haksızlıktan, haklıyı haksızdan, iyiyi kötüden ayırt etmek için vardır. Meclis mahkemelerin yerine geçemez. Siyasi partiler, siyasi parti genel başkanları hakimlerin yerine geçemez. Özellikle de medya, gazeteler, televizyonlar, yazarlar, yorumcular hakimin, savcının yerine geçemez. Bakın, dokuz gündür bir operasyon yürütülüyor. Aman Allah'ım. Daha ilk gün adı konuldu. Büyük rüşvet ve yolsuzluk operasyonu. Adı böyle. Ardından bir sıfat daha takıldı. Tarihin en büyük yolsuzluğu. Daha ikinci günden itibaren gözaltı, sorgu, savunma, mahkeme aşamaları geçildi. Medya tarafından, siyasetçiler tarafından doğrudan infaz yapılmaya başlandı. Bu arada içeriden dışarıya sürekli bilgi sızıyor. Güya gizlilik kaydı olan bir süreç. Bu nasıl gizlilik kaydıysa, işte bu gizlilik kaydının olmasına rağmen bu adımların atıldığı bir sistem içerisinde başka şeyler var. O zaman kusura bakmasınlar. Burada yürütmenin uzantısı veya yargının belli bir yapı içerisindeki safhası, ha demek ki bunlar burada servis yapıyorlar. Şimdi burada bize düşen nedir? Ha burayı da temizlemektir. Bir taraftan hukuk içerisinde beraat-ı zimmet asıldır diyeceksin. Böyle yürüteceksin işi. Öbür taraftan da dışarıya servis yapmaya devam edeceksin. Bu insanları kirletmeye kimsenin hakkı yok. E bugüne kadar birçok olaylar yaşadık. Ve bu olayları yaşayanlar belli bir müddet sonra beraat ettiler. Peki bu beraat eden insanların o süreç içerisindeki kirletilmelerinin temize çıkarılmasının bedelini kim ödeyecek? Bunları bir kenara koymak mümkün mü? Bunlar da bizim ülkemizde yaşandı. Fotoğraflar, belgeler, iddialar her gün manşetlerde, her gün ekranlarda. Ve garip garip bakıyorsunuz ki montajlar. Yani bunlar bunu bundan sonra da yapabilecek karakterde ve kabiliyettedir. Bunun üzerine yetiştiler. Bu mudur hukuk? Yürütmenin içerisinde olanlara da söylüyorum. Bu mudur yürütme?
Eğer kararı operasyonun ikinci gününde ana muhalefetin, yavru muhalefetin temsilcileri verecekse hakime ne ihtiyaç var? Mahkemeye ne ihtiyaç var? Eğer kararı medya verecekse, anında infaz yapabilecekse, böyle bir yetkisi varsa bütün bu uzun hukuk süreçlerine ne ihtiyaç var? Şimdi günlerdir Halkbank Genel Müdürü'nün evinden çıkan kutular konuşuluyor. Ya siz bu kutuların ne olduğunu nereden biliyorsunuz? Kim binlere bunun servisini sizlere yaptı? O paraların ne olduğunu nereden biliyorsunuz? Eğer evinde para çıktı diye bir insan anında suçlu oluyorsa, buradan ben şimdi C H P'nin genel müdürüne soruyorum. Evinden iki buçuk milyon avro çıkan şahsı siz neden milletvekili yaptınız? Hani çok temizdiniz. Niye milletvekili yaptınız? Bu iş bu kadar basit mi? Bakın bu operasyon başlayıncaya kadar C H P hukuk sistemine, hakimlere, savcılara, polislere demediğini bırakmadı. Silivri'de yargıya yaptığı hakaretleri hepiniz biliyorsunuz. Polisimize yaptığı hakaretleri hepiniz biliyorsunuz. Şimdi maşallah yargıyı da çok iyi savunuyor, polisimizi de çok iyi savunuyor. İnşallah böyle kalırsın. Hatta C H P'nin genel müdürü hakkında hakimlere hakaretten, mahkemeye hakaretten biliyorsunuz fezleke hazırlandı. Aynı C H P genel müdürü şimdi çıkmış bu savunmayı yapıyor. Daha bir hafta öncesine kadar polise demediğini bırakmayan C H P, şimdi sözüm ona polise sahip çıkıyor. C H P'nin milletvekili polisimize, affedersiniz, kameraların önünde ana avrat sövdü. Buna karşı ne yaptı? Ne yaptı? Hiç. C H P'nin bir milletvekili kameraların önünde elindeki taşı polisimize fırlattı. Ne yaptılar? Hiç. C H P milletvekilleri barikatların en önünde oturdular. Görevi başındaki polisi engellediler. Ne yaptılar? Koca bir hiç. Hani hukuka saygınız? Hani polise saygınız? Hukuk sisteminde aksayan bir şey varsa hükümet olarak biz yetkimiz, sınırlarımız dahilinde onun üzerine gideriz. Devlet kurumları içinde görevini yapmayan, yetkisini kötüye kullanan varsa, eğer devlete paralel bir örgütlenme söz konusuysa biz onun da üzerine gideriz ve gideceğiz. Biz ilkelerle hareket eden bir partiyiz. Bir iktidarız. Hukukla hareket edeceğiz, etmeye devam edeceğiz. Anayasayla, yasalarla hareket edeceğiz. Devlet kurumlarının hiçbirini topyekün töhmet altında bırakmayız. Çürükleri temizleriz ya da temizlenmesi için gerekeni yaparız. Şimdi burada bir noktaya tekrar dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Ekranları başında aziz milletimin de burayı özellikle dinlemelerini rica ediyorum. Bakın iki bin on üç yılında biz çok farklı bir Mayıs ayı yaşadık. Küresel finans krizinin etkileri tüm dünyada çok ağır şekilde devam ederken Mayıs ayında biz Türkiye olarak tarihte örneği görülmeyen başarılara, rekorlara imzamızı attık. Nedir bunlar? Bunları çok iyi değerlendirmemiz lazım. Çünkü şu olay, yine altını çizerek söylüyorum, ulusal bir operasyon değildir. Bu olayın değerli arkadaşlarım uluslararası boyutu vardır. Ve uluslararası boyutta bunun en tepe noktası vardır ve onun altında da bunun çeşitli yerlerdeki taşeronları vardır. Ve olay basit olarak ele alınmasın. Bu AK Parti iktidarının Türkiye'nin büyümesine olan öncülüğü sebebiyle yapılan bir operasyondur. Peki nedir bunlar? Bir, İstanbul'da kırk altı milyar dolarlık üçüncü havalimanı ihalesini gerçekleştirdik. Ve dünyanın en büyük havalimanını yapmak için kolları sıvadık. Bakın bu çeşitli mahfilleri ciddi manada rahatsız etmiştir. Bunu bilmenizi istiyorum. Ve bu havalimanına yönelik her türlü olumsuzluğu her an yapabilirler, bunu da bilmenizi istiyorum. Çünkü bu dünyada ilk üç içerisine girecek bir proje ve böyle bir şey yapılıyor. İki, Ankara'da Japonya Başbakanı'nı ağırladık. Japonya ile Türkiye'de yirmi iki milyar dolarlık bir yatırımla biliyorsunuz nükleer santral kurulması için ilk adımları attık. Burayla ilgili de bunu engellemek için her şeyi yapabilirler. Üç, İstanbul Boğazı'na iki buçuk milyar dolarlık bir yatırımla üçüncü köprünün temelini attık. Ta başından itibaren biliyorsunuz bunu engellemeye de gayret ediyorlar. Yok imar, yok orman, yok şu, yok bu, söylenmedi şey bırakmadılar. Dört, İstanbul borsası doksan üç binin üzerine çıkarak tarihinin en yüksek seviyesine ulaştı. Rekor kırdı.
Bu da hazmedilemedi. Ve dikkat edin, borsaya müdahaleler ve borsanın yavaş yavaş inmesi olayı. Beş, Merkez Bankası rezervini biz iki bin iki yılında yirmi yedi buçuk milyar dolar olarak devralmıştık. Mayıs ayı içinde Merkez Bankası rezervimiz biliyorsunuz yüz otuz beş milyar dolara ulaşarak bir rekor kırdı. Tabii şu anda onun da üstüne çıktı. yüz otuz altı milyar doları yakaladık. Ama o arada yine bir düşüş maalesef oldu. Altı, gösterge faizi biz yüzde altmış üç seviyesinde devralmıştık. Burası da çok önemli. Bakın Mayıs ayı içinde gösterge faiz tarihinin en düşük seviyesine düştü. Yüzde dört virgül altı. Eğer o gidiş devam etseydi <coughs> bu iki buçuğa kadar düşebilirdi. Ama tahammül edemediler. Dayanamadılar. Ve oradaki müdahaleyle bir anda tekrar çıkmaya ve ta dokuza kadar, dokuz buçuğa kadar tırmandı. Yedi, bir değil, iki değil, üç değil, tam dört kredi derecelendirme kuruluşu ard arda Türkiye'nin kredi notunu Mayıs ayı içinde artırdı. Bu da tabii onları ciddi manada rahatsız etti. Sekiz, I M F ile ilişkilerimizde tarihi bir gelişme yaşandı. yirmi üç buçuk milyar dolardan devraldığımız borcu on dört Mayıs'ta biliyorsunuz ödedik ve defteri kapattık. I M F'e borcumuzu sıfırladık. Sen mi sıfırlarsın? İşte burada uluslararası o güçler devreye girdi. Hayır, sen her zaman borçlu kalacaksın. Çünkü borç alan emir alır. Olaya böyle baktılar. Dokuz, enflasyonda, sanayi üretiminde, dış ticarette yeni rekorlara şahit olduk. Bunu da katlanamadılar. Evet, işte tüm bunları sadece bir ay içinde peş peşe yakaladık. Ve bunu yaşadık. Peki sonra ne oldu? Gezi olayları denilen sokak eylemleri başladı. Uluslararası medya İstanbul'a, Ankara'ya adeta kamp kurdu. Bir yandan uluslararası medya, bir yandan ulusal medya, bir yandan sosyal medya Türkiye'yi dünyaya karalamaya başladı. Değerli arkadaşlar, bu bir ihanettir. Bu vatana ihanettir.